Tır yol ortasında arızalanınca zincirleme kazalarda peş peşe geldi. Toplam altı aracın karıştığı kazalarda trafik kilitlendi. Kaza Malatya Çevre Yolu Adliye Kavşağı mevkindeki alt geçitte meydana geldi. Elazığ'dan gelerek Ankara istikametine giden bir tır alt geçit çıkışında arızalandı. Seyir halindeyken aniden duran araca bir kamyon çarptı. Kamyona ise bir otomobil çarptı. Kaza nedeniyle Ankara istikametinde trafik durma noktasına gelirken alt geçit içerisinde ikinci bir kaza daha meydana geldi. Toplamda altı aracın karıştığı zincirleme kazalarda bir çocuk hafif şekilde yaralandı. Bölgeye çok sayıda trafik ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazaya karışan araçlarda büyük hasar oluşurken durma noktasına gelen trafik ise araçların çekici yardımıyla kaldırılmasıyla normale döndü. Kazalarla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.